Dostlar merhabalar. Esenboğa Elektrik Üretim AŞ ve Margün Enerji AŞ hakkında sizlere bilgi vereceğim. En sonki atılan KAP haberinde şirketin %100 bağlı ortaklığı olan Margün Enerji Sanayi AŞ 25.01.2021 tarihli yönetim kurulu toplantısında mevcut 40 milyon TL olan ödenmiş sermayesini naklen 210 milyon TL artırarak toplamda 250 milyon TL'ye çıkarma kararı almış. Alınan sermaye artışı sonrasında Esenboğa Elektrik Üretim AŞ'nin 26.01.2021 tarihli yönetim kurulu toplantısında değerlendirilmiş ve şirketin sermaye artışına iştirak etmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Bu sermaye artımı olduktan sonra sermaye artışından elde edilen tutarın bir kısmı güneş elektrik üretim santralleri satın alımlarının finansmanında kullanılacak. Kalan tutar ise YK ihalesinde ve yeni yatırımlarda finanse edilecek. Elinde bulunan arkadaşlar hayırlı olsun diyelim arkadaşlarım. Güzel bir haber. Yani şirket kendini gerçekten kanıtlıyor. İleriye yönelik güzel şeyler vaat ediyor. İşin açığı da yani şu anki fiyatlarda çok uygun olarak düşünüyorum. Çünkü Esenboğa'da malumunuz yenilenebilir enerji var. Cumhurbaşkanı her zaman konuştuğu bir olay ve çok da güzel bir sağlam bir firma. Elinde bulunan arkadaşlar tekrardan hayırlı olsun dilerim arkadaşlarım. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında da değerli görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.